Herkese esen bol. Bugün yine yeniden Atatürkçülerin sözde cevap veremediği soruların doğru cevaplarını vereceğim. İki video kaldı ama merakınız olmasın. Bu videoların biteceği anlamına gelmiyor. Nerede Atatürk'e atılan bir iftira görürsem o iftiranın kökünü kurutacağım arkadaşlar. Başlayalım. İlk sorumuz Hasan Ali Yücel Atatürk hakkında nasıl bir şiir yazdı? Yazdığı şiirin başlığı Atatürk. Yavaş yavaş yorumlaya yorumlaya gideceğiz arkadaşlar. Türk'ü ölümden odur kurtaran, odur yeniden Türklüğü kuran. Yeniden bir Türk devleti kuran Atatürk'tür, evet. Ne mutlu Türk'üm diyene de Atatürk'tür. Atatürk zaten Türkçüdür. Bunu pek dile getirmemiştir ama Atatürk Türkçüdür. Sorun olan nedir burada? Ben bir sorun göremiyorum. Ne diyecektik? Yaşasın İngiliz mandası, var olsun Fransa, İtalya falan filan. Neyse. Devam edelim. Yaptığı ordu düşmanı kovdu. Ulusu, yurdu, odur yaratan. Evet. Orduyu komuta eden Mustafa Kemal Atatürk. Komutan zaten Mustafa Kemal Atatürk'tür. Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşları, vatanını düşünen halk düşmanı Anadolu'dan kovmuştur. Odur yaratan cümlesine takıldıysan yeni bir devlet var etti. Kasıt orada o. Düzeni değiştirdi. Yeni bir devlet var etti diyor. E bu ortada olan bir şey zaten. Sorun nedir? Devam edelim. Türk'ün dileği, onun ereği. Yüce yüreği, Türklüğe vatan. Ben bu şiirden Atatürk'e en çok anlayan kişilerden birinin Hasan Ali Yücel olduğunu söyleyebilirim. Atatürk, Türkçü müsünüz diye sorulduğunda yüksek sesle Türk'üm demiştir. Bana göre Atatürk Türkçüdür ama Turancı değildir. Başından beri de zaten yeni bir Türk devleti kurup ve bu Türk devleti çatısı altında diğer milletleri de toplamak istemiştir. Zaten bir insan Türk olur da nasıl Atatürk'ü sevmez, ben hala anlam veremiyorum. Bir insan Türk olur da nasıl Kemal Paşa'dan yana olmaz? Neyse, bu sözlerde de bir sorun göremedim. Bu memleketi, cumhuriyeti canıyla etti bize armağan. Evet, ömrünün neredeyse çoğunu vatanı için harcayan bir insandır Mustafa Kemal Atatürk. Korkmamış, o kadar büyük devletten korkmamış. Vatanı için canını bile esirgememiş. Hala sorun var diyor. Nerede sorun lan? Bulamıyorum. Cumhuriyet kurulacak diye kan, ter dökmüş bir liderden, silah arkadaşlarından ve halktan bahsediyoruz arkadaşlar. Sorun nerede? Atamızsın sen. Adımız senden, yürür izinden, sana inan. Evet, bir sürü atamızdan biri Mustafa Kemal Atatürk. Atamıza inandığımız için yolumuz Atatürk'ün yolu. Ülküm yürüsün, Türklük büyüsün. Sen Atatürk'sün, ey yüce başkan. Sevgisini dile getirmiş. Ne var bunda? Hasan Ali Yücel şu sözlerde de sevgisini belirtmiştir. O bizimle beraber. Biz ondan ayrılmamış haldeyiz. Ölüm onu elimizden alabilir. Fakat hiçbir kuvvet Atatürk'ü gönüllerimizden silemeyecek. Silmeye çalışanların mantıksızlığını da ben ortadan siliyorum. Size bir şey diyeyim mi? Bu şiiri sadece kim sorun edebilir biliyor musunuz? Bu şiiri sadece Türklüğe düşman olanlar sorun edebilir. Zaten geldikleri yer belli.
Irkları belli olmayan elemanlar Türklüğü sorun ediyor. Yıllarca Türk ırkının karışmasını sorun etmeyen elemanlar Türklükten düşmanlık duyuyor. Muhtemelen orada yaratan cümlesine takılmış bu soruyu soran elemanlar. Evet, yeni bir devlet var etti. Zoruna mı gitti? Türkiye Cumhuriyeti, şeyhler, dervişler, müritler, mensupların memleketi olamaz. En doğru, en hakiki tarikat medeniyet tarikatıdır dediği için mi zoruna gitti? Atatürk'ün bir anısını anlatayım. İyi dinleyin. Atatürk'e birisi Tanrı bizim aramızdayken neden uzaklarda arıyoruz diye yersiz bir cümle kullandı. Salondaki herkesin bu söz hoşuna gitmiş gülerken Atatürk bu sözü duyduğu andan itibaren sinirlice bakıyordu. Yani anlaşılan bu tarz övmeleri ve söylemleri Atatürk sevmemiş. Bu olayın arkasından iyi çalışmalar diyerek ortamı terk etti. Bu anıyı neden anlattın diyeceksiniz. Bu anıyı şu yüzden anlattım. Atatürk'ü cahil insanlar ilahlaştırmıştır. Atatürk kendi kendini ilahlaştırmamıştır. Eğer bu şiirden ilahlaştırma seziyorsanız Atatürk'ü rol model edinmek hakkında bir şey bilmiyorsunuz demektir. Atatürk bir insanın kırmızı çizgisi olabilir ve benim de öyle. Hasan Ali Yücel bu şiirde ilahlaştırmamış. Sadece olan biteni anlatmış ve sevgisini dile getirmiş. Atatürk'ü bir lider ve yol gösterici olarak görmüş ve onun ideallerine bağlı kalmıştır. Köy enstitülerinin kurucusu Hasan Ali Yücel. Kapatılmasaydı bu soruyu soranlar cahil kalmazdı. İkinci sorumuz, Atatürk, İngiliz gazeteci Ward Price ile Pera Palace Oteli'nde ne konuştu? İngiliz işbirlikçisi Vahdettin ve Damat Ferit'ten bahsedemeyen elemanlar hep bu iftirayı öne sürüyor. İşte Atatürk İngiliz valisi olmak istiyordu. Öyle bir şey yok. Vahdettin'le ilgili bizim arşivlerimizde ve İngiliz arşivlerinde yüz binlerce ihanet belgesi varken Vahdettin Kurtuluş Savaşı boyunca İngilizlere ciltler dolduracak söz ve vaatte bulunmuş. Hatta ülkesini on beş yıllığına İngiltere'ye kayıtsız koşulsuz teslim edip Kurtuluş Savaşı'nın ardından İngilizlere sığınıp yurt dışına kaçmışken bunları aklamaya çalışanlar doğru olmayan bir iddiayı öne sürüp duruyor. Yerli ve yabancı tarihçiler Price'ın bu iddiasının gerçeği yansıtmadığı düşüncesindedirler. Daha durun, İngiliz gazeteci Ward Price İstanbul'da sadece Atatürk'le görüşmemiş. Aynı zamanda Osmanlı hükümeti temsilcileriyle ve dahasıyla da görüşmüş. Padişah Vahdettin'le de görüşmüştür. Price on bir Kasım bin dokuz yüz on sekizde Sadrazam Tevfik Paşa ile görüşmüş. Tevfik Paşa Price'a şöyle diyor. Amacımız İngiltere ile eski dostluğumuzu canlandırmaktır. Price on yedi Kasım bin dokuz yüz on sekizde de Ayan Meclis Başkanı Ali Rıza Bey ile görüşmüş. Ali Rıza Bey de kendisine İngiltere ile samimi bir ittifakı arzu ederiz demiştir. Sonrasında Vahdettin İngiliz gazeteciye İngiliz milletine kuvvetli sevgi ve hayranlık duygularımı baba, babam Sultan Abdülmecit'ten miras aldım demiştir. Okuyorsun da nereden okuyorsun bunları? Cahil diyeceksiniz. altı Aralık bin dokuz yüz on sekizde Daily Mail gazetesinden okuyor. Ward Price da Atatürk ile yaptığı görüşmeden tam kırk yıl sonra yazdığı anılarında Mustafa Kemal İngiliz valisi olmak istemişti demiş. kırk sene sonra. Böyle bir şey yok da. Hadi diyelim bu gerçek. Politikadan anlamayan elemanların Atatürk'ün İngilizleri uyutucu bir yayın çizgisi izlediğini dile getiremeyeceğini biliyorum. Çünkü İngiliz sevici tavırlarını sadece Atatürk'ün üstüne yüklemek istiyorlar. Anadolu'ya geçmek için İngiliz vizesine ihtiyaç duyulan bir ortamda zeki ve taktikçi Atatürk'ün böyle bir plan yapmış olması muhtemeldir. Atatürk zeki bir lider olduğu için böyle bir kapana diğerleri gibi yakalanacak birisi değil. O yüzden herkes İngiliz mandası olmayı isterken o bir mandacı olamayız demiştir. Sonrasında bunu demiş olsun olmasın. Çünkü sonraki zaman diliminde Atatürk İngiliz valisi falan değil, İngilizlerin kabusu olmuştur. Zaten isteseydi gidip vali olmak için uğraşırdı değil mi? Ama ne için uğraşmış? Vatanı için uğraşmış, vatanı. Sömürge olmayı medeniyet zanneden insanlar cahil oldukları için her şeye inanacaklarını düşünüyor. Böyle giderlerse sonları nereye gider muhtemel zaten. Üçüncü sorumuz. Paris gazeteleri Atatürk'ün ölümünü nasıl yazdılar? Mustafa Kemal'in yeni Türkiye'yi yarattığını, padişahı kovduğunu, kadınları özgürleştirdiğini, fesi yasakladığını, milli bir sanayi kurduğunu ve ülkesini radikal bir şekilde dönüştürdüğünü aktardı. Fransız İçişleri Bakanı Albert Sarraut'un kahramanlığı ve dehası ile ülkesinin bağımsızlığını ve kalkınmasını sağlayan Cumhurbaşkanı Atatürk'ün ölümü takdire şayan bir ülke olan Türkiye için çok büyük bir kayıptır. Şahsen onun ölümünden çok derin bir ıstırap duyuyorum sözlerine yer verildi. Yeni bir devlet yarattı, evet doğru. Vahdettin sürgün edildi, evet. Layık olduğu yere gönderildi. Gayet kendi rızasıyla gitti. Kadınları özgürleştirdi, doğru. Çünkü kadınlar özgürleştirilmeden önce çok bir hakka sahip değildi. Sadece fesi yasaklamadı. Fesi yasakladı ama hacı hoca olmayanlara sarık ve benzeri başlıklar da yasaklandı. Sadece hocalar takabiliyordu, o kadar. Milli bir sanayinin yanında bir sürü fabrika kurdu. Evet, doğru. Radikal bir şekilde değiştirildi diyor. E sorun ne burada? Ben bir sorun göremiyorum. Atatürk yaptığı çoğu şey o zaman için gayet gerekliydi zaten. Şimdi diyecekler her şey de gerekliydi diyorsun. Gerekliydi. Kimi buna radikallik der, kimisi diktatörlük der. Ama yıllarca bir padişahın altında yaşamayı sorun etmez. Neden? Çünkü elemanlar padişahı Allah tarafından görevlendirilmiş birisi zannediyor. Hutbelerini Allah'tan geldiğini zannediyor. Padişah bunlara tebaam kullarım diyor. Bunları sorun etmiyor. Ama Atatürk yeni bir düzen kurunca yanlış yaptı diyor. Yani çarpıcı düzeyde bir mallık arkadaşlar. Fransa bile üzülmüş lan. Atatürk'ün öldüğüne Fransa bile üzülmüş. Bir bu cahiller üzülmedi. Siz burada adam gibi yaşayabiliyorsanız bu adama, silah arkadaşlarına, dava arkadaşlarına, bu vatanı için canını bile esirgemeyen halka borçlusunuz. Yok adamın dinini sorun ederler. Yok adamın özel hayatından yalan bir şekilde vurmaya çalışırlar. Lan sen bu rahatlığı Atatürk ve saydıklarım sayesinde yaşıyorsun. Farkındasın değil mi? Ben sabaha kadar konuşsam cahile laf anlatamaz. Dördüncü sorumuz, Kazım Karabekir kitaplarımı yaktıranı şiirini kime yazdı ve niye yazdı? Öncelikle bu konu çok karışık. Sonrasında da baştan şunu söylemek gerekirse İkisinin de hakkını ödeyemeyiz. İkisi de gayet saygı duyduğum insanlar. İzmir suikastini bilir misiniz? Atatürk'e bir kurşun sıkılan suikast. O suikastı itiraf edenler arasında Terakkiperver Fırkası'ndan elemanlar da vardı. Fırkanın kurucusu Karabekir gibi birinin suçlu olduğuna İsmet İnönü inanmamıştır. Sonrasında Atatürk'le uzun bir toplantı yapıp konu kapanmıştır. Mahkeme heyetiyle Atatürk konuşup konuyu halletmiştir ve Kazım Karabekir ve bir grup serbest bırakılmıştır. Bu işle bir alakası olmadığı sonradan anlaşılmıştır. Ama bu suikastı bildiğine dair iddialar da mevcut. Tarihe baktığımızda Atatürk ile Kazım Karabekir dosttur. Ama şu gerçeği de bilmek lazım. Kazım Karabekir mesleğinde çok başarılı birisi. Ama ümmetçilikten kurtulamamış bir insan. Son zamanlarda Atatürk'ü seviyor mu, sevmiyor mu bilmiyorum. Bu söylediğim şey çok karışık. Araları da birçok kişi gibi bozuk zaten. Sonrasında Atatürk arası bozuk olduğu insanlarla arasını düzeltmek istiyordu. Ve bunlar arasında Kazım Karabekir de var. Kazım Karabekir kongreye davet edilmiştir ve daveti kabul etmiştir ama kongrede Atatürk'le uzaktan selamlaşmışlardır. Yüz yüze Atatürk'le sohbet edememişlerdir. Boş bir zamanda Atatürk'le sohbet etmek istediğini bazı insanlara bildirmiş ama o insanlar Atatürk'e söylememişlerdir. Atatürk de bunu duyunca, sonrasında öğrendiğinde yani üzülmüş ve sessiz kalmıştır. Ama iş işten geçmiş, Kazım Karabekir kongreden gitmiştir. Bu şiiri yazma amacını hala anlayamadım. Ama tahmin edebiliyorum yavaştan. Kazım Karabekir gibi bir adamın Atatürk düşmanlığı için kullanılmasından da haz etmiyorum. Ayrıca Atatürk Kazım Karabekir hakkında şöyle demiş. Kazım Paşa içinizde tanıyanlar ve tanımayanlar vardır. Karabekir Paşa gayet zeki, üstün ahlaklı, namuslu, fevkalade iyi huylu, namuskar ve tedbirli bir adamdır. Ya bu şiir Atatürk'e karşı yazdığı söyleniyor. Ama bu şiirin İsmet İnönü'ye yazıldığına dair de bir iddia var. Atatürk öldükten sonra bir de Kazım Karabekir'in meclis konuşmasına bakın. Düşman oldukları falan da söylenemez. Bu şiiri Atatürk zamanında hiç görmüyoruz. Bu şiirin uydurma olma ihtimali de var. Ve sonradan yazılma uydurulma olma ihtimali de var. Çünkü tarihi üç Şubat bin dokuz yüz yetmiş altı. Ki baktığımızda zaten siyasi ayrılıklar yaşamışlar. Ama aralarında tam olarak bir düşmanlık var diyemeyiz. Din konusunda ayrılıklar yaşamışlar. Kazım Karabekir de yaşadığı haksızlıklara karşı bu şiiri yazmış olabilir. Ya da İsmet İnönü'ye yazmıştır. Tepki niyetinde yazmış yani. Biraz da şiirde olan konular hakkında konuşalım. Evlerin basılma amacı İzmir'de yaşanan suikasti elebaşlarından ve onların yakınlarından ifade almaktı. Onları yargılamaktı, sorgulamaktı. Şiirde korkmadığını söylüyor ama karısı kitapların bir kısmını da kendi yakıyor. Kitaplarda ne yazıyor, ne yazıyordu bilmiyoruz. Muhtemelen bunun yapılma amacı hükümet aleyhine olabilecek yazıları bulmaktı. Paşaların Kavgası kitabını okuyun. Zaten neyin ne olduğunu detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bu dönemde özellikle rejim eleştirilerine ve alternatif tarih anlatıları içeren kitapların yayınlanması ve yaygınlaşması hükümet tarafından tehlikeli bulunmuş ve bu tür eserler yasaklanmıştır. Bu bahsettiğim şey Kazım Karabekir için de geçerliydi. Çünkü muhalifti. Basılmaya çalışılan kitaplar da yakıldı, evet. Peki neden? Zamanı geldiğinde yazılması daha mantıklı denmiştir. Yakılmasında da bir mahsur yok demiştir Kazım Karabekir. Kimse de yakılmasını o zaman sorun etmemiştir. Bu arada bu dediğim İstiklal Harbimizin esaslarında yazıyor. Bakabilirsiniz. Yani uzatmayayım, yeterince uzattım zaten. Bu şiirin yazılmasının nedeni Muhalif insanlara tepki mahiyetinde yazdığı bir şiirdir. Bu kadar. Beşinci sorumuz. Atatürk Keriman Halis'i ne amaçla güzellik yarışmasına gönderdi? Peyami Safa bu konu hakkında şöyle diyor. Keriman Halis'in tüm dünyaya ispat ettiği şey yalnız ferdi bir güzellikten ibaret değildir. O, düne kadar kafes arkasında yalnız, insan yumurtlamaya yarar, acayip bir kümes hayvanı zannedilen Türk kadını ile bugünün beynelmilel hareketlerine karışan, zeki ve cevval bakışlı Türk kızının farkını meydana çıkardı. Bu olay Türkiye'nin geçirdiği inkılap hakkında yazılmış ve yazılacak kitaplardan ziyade fikir vermek kudretine haizdir. Osmanlı'da kadının yerinin ne olduğunu bilmeyen elemanlar, Cumhuriyetle yönetilen laik bir devlette niye bu var diye boş boş sorular soruyorlar. Türkiye'nin ilk dünya güzeli Keriman Halis bizi dünyada temsil etmiştir. Evet, bir kadın kafasını kaldırıp özgürlüğü olduğunu anlayınca İslamcıların bayağı bir zoruna gidiyor. Neden? Çünkü İslamcıların çoğunun ben kadınlara değerli gözüyle baktıklarını düşünmüyorum. Sence baksalar Narin'in haberi on dokuz yirmi gün sonra gelir miydi? Osmanlı üzerinden ahlak bekçiliği yapmayın. Size Osmanlı'da pek bir anlatırım. Mal gibi kalırsınız. Sünnet olduk, erkek olduk diye övünürsünüz. Ama bir Türk güzeli dünyada bizi temsil edince rahatsız olursunuz. Keriman Halis kendi iradesiyle gitti, bu kadar. Gitmek istemeseydi gitmezdi. Kendi hayatı, kendi kararları ve kendi başarısı. Sen sığ kafanda kadınların tek işlevinin cinsellik olduğunu düşünüyorsan sen malsın. Şeyhülislam'ın torunuymuş. Bu Şeyhülislam padişah sesini çıkaramayan bir eleman. Padişah istediğiyle yatıp kalkıyor. Kendine güzel kadını kendi elleriyle seçiyor. Haremde padişaha layık kızlar yetiştiriliyor. Şeyhülislam bunları sorun etmiyor. Ama Osmanlı üzerinden prim kasmaya çalışan elemanlar laik bir devlette olan olaylara Şeyhülislam'ı katıyorlar. Bakın ciddi manada soruyorum. Siz mal mısınız? Ahlakı dine o kadar bağlamışsınız ki. Dini olan insanların ahlaksızlığından haberiniz dahi yok. Evet, dinle ahlakın ilişkisi bir nebze olsa da vardır ama baktığımızda yıllarca ahlaksızlığa göz yummuş insanların güzellik yarışmalarına laf etmesi büyük omurgasızlık. Bir de soruları döndürüp dolaştırıp hep buraya getiriyorlar. Osmanlı'da yoktu, Cumhuriyet'te niye oldu? Osmanlı'da yoktu diyorsun da bundan bin kat daha kötü şeyler vardı. Kendi kafanda bir ütopya yaratmışsın. Osmanlı mükemmeldi, Osmanlı böyleydi. Osmanlı'nın kendi kendine çöküşe götürdüğünden haberin vardır umarım. Elemanlar bu konuyu iblise kadar bağlıyorlar. Hep diyorum sapkınlık iblisin işi değil. Onlara neden konuşmuyorsunuz diyorum. Onların pek dile getirmemek lazım diyor. Neyi dile getirip neyi dile getirmeyeceğini bilmiyorsan korkak bir cahilsin. Ahlaktan namustan bahsederler ama küçük çocuklar dile alınmayacak şeyler yaşattırıldığında dile getirmezler. Ahlaktan namustan bahsederler, haramı domuz gibi yerler, sonra da kul hakkından bahsederler. Ahlaktan namustan bahsederler, hacılara hocalara karılarını peşkeş çekerler. Ahlaktan namustan bahsederler, dini kullanıp insanları kandırırlar. Ve dahası. Neyin ahlaklı neyin ahlaksız olduğunu sizden öğrenecek değil. Herkesin günahı kendine. Allah'la insan arasında din bezirganlığı yapamazsın. Sana ne lan? Sen insanın ahlaksızlığıyla ilgileneceğine ben ne yapıyorum diye kendine bir baksana. Sen insanların dinine fikrine karışacağına kendinin nasıl bir insan olduğunu süzgeçten geçirsene. Sen Allah'ın işine niye karışıyorsun?
Kendince günah sevap tartıyorsun. Sizin savunduğunuz şeriatla medeniyetin önüne falan geçilmez. Şimdi hemen Suudi Arabistan'a örnek gösteriyorlar. İşte mükemmel falan filan. Onlar bile anladı medeniyetin önüne geçilmediğini. Şu anda laiklikten falan bahsediyorlar zaten. Afganistan ne halde, İran ne halde diye düşünmeyen kafalar bunlar. Bir zamanlar kadınlar İran'da Atatürk'le ilgili bir şeyler söylüyordu. Neydi onlar? Atatürk iblisleri önceden gördü ve size bu hakları verdi. Bunu şeriatla yönetilen bir ülkenin kadını söylüyor. Kimse kimsenin ne hayatına ne dini görüşlerine karışamaz. Bu kadar. Altıncı sorumuz. İsmet İnönü Dumlupınar Savaşı'nda Trikopis'le neden savaş esnasında mola verdi? Mola ve savaş anında görüşme kaydı diye bir şey yok ama Trikopis'in Hatıralar kitabına bakın. Esir düştüğü anda Atatürk'ün yanına götürüldüğü için onunla konuşuyor ve Atatürk hakkında gayet nazikli ifadeleri kullanıyor. Eleman kitabında mağlubiyetimiz muhakkaktı diyor. Lan Yunanların kazanmamasından rahatsız olduğun için mi bu soruyu soruyorsun acaba? Yoksa savaş stratejisi hakkında bir şey bilmeyen bir cahil misin? Dumlupınar Meydan Muharebesi'nde Yunan ordusu büyük bir mağlubiyet yaşadı ve Trikoupis Türk ordusuna esir düştü. Savaşı durdurdular, mola verdiler diye bir durum yok. Sen şu durumu bilmiyor musun? Savaş esnasında genellikle ateşkesler veya kısa duraksamalar savaşın doğal akışının bir parçası olarak gerçekleşebilir. Hatta Atatürk'le Trikoupis konuşurken Atatürk eleştiriyor. İzmir'e doğru çekilirken yaptıkları katliamları ortaya koyuyor. Trikoupis ben böyle bir emir vermedim deyince de Atatürk nazik bir şekilde demek ki askerlerinize hakim olacak kudretiniz yoktu diyor. Hatta Trikoupis Yunan halkını büyük ülkelerin kandırdığından falan bahsediyor. Büyük ülkeler bizi kandıramadı, manda olamadık diye ağlayanlar da bu soruyu soruyor işte. Geç. Yedinci sorumuz. Mehmet Esat Bozkurt mecliste ne önerisinde bulundu ve Atatürk bunu reddetti. Bunu diyenler zamanında kendileri Mehmet Esat Bozkurt'a saldırmış. Bakalım nasıl saldırmışlar. Yüce Önder Atatürk'e doğrudan dil uzatmaya cesaret edemeyen bu çevreler onun şahsında Mahmut Esat'ı hedef tahtası haline getirmişlerdir. Bu durumu Sayın Özdemir İnce bir köşe yazısında şu cümleleriyle açıklamış. Türlü nedenlerle yeminli Cumhuriyet düşmanı olduklarını bildiğim bu insanlar neden ona saldırıyorlardı? Çünkü Cumhuriyet'in Mustafa Kemal'den sonra en büyük ikinci düşünce kaynağı, fikir babası ve uygulayıcısıydı. Çomarlar işte bu nedenle saldırıyorlardı Mahmut Esat Bozkurt'a. Bu eleman hangi konuşmadan bahsediyor onu anlamadım ama muhtemelen ortada Hristiyanlığı istediğimize dair bir iddia var. Böyle bir şey yok. Mecliste yine din konusunda tartışma çıkmış. Evet. Ve Atatürk de burada kesiyorum diyerek tartışmayı sonlandırmış. Evet, güya böyle bir şey yaşanmış. Ölümünden sonra yalanlara böylesine mantıklı bir adamın alet edilmesi çok rahatsız edici. Laik bir düzen isteyenler mecliste Hristiyan olalım yönergesi sunacaklardı, değil mi?
Bozkurt Lotus davasını bilir misiniz? Bu dava Türkiye'nin uluslararası camiada kazandığı ilk hukuk başarısıdır. Ki farz edelim böyle bir şey yaşandı. Mecliste neler yaşanmadı ki? Herkesin ağzından doğru düzgün şeyler çıkıyordu mu zannediyorsunuz? Kadınlara verilen hakları sorun eden olmuş, Latin alfabesini sorun eden olmuş, tekke ve zaviyelerin kapatılmasını sorun eden olmuş, halifeliğin kaldırılmasını sorun edip padişahlık taslayan olmuş. Orası meclis. Herkes kendi fikrini beyan ediyor. Atatürk Hristiyan olalım deseydi onun üzerine uğraşırdı zaten. Amacı laik bir devletti ve öyle de oldu. Geldiğimiz konumda dinin devleti ne hale getirdiğini konuşmama gerek yok sanırım. Ben orada milletvekili olsaydım böyle bir durumda düşüncelerimle meclise dinin sokulmasını katiyen izin vermezdim. Çünkü siyasette din yan yana gelirse hoş şeyler olmaz. Bu kadar. Sekizinci sorumuz. Richard Halliburton şapka kanunu hakkında ne dedi? Arkadaşlar gülmeye hazır mısınız? Kaynak Facebook post. Neymiş? Halka zorla şapka giydirilmiş. Medeniyetin önüne zaten sarıkla cübbeyle geçecektiniz değil mi? Bu konuyu detaylıca zaten diğer serilerde konuştuk arkadaşlar. Tekrar tekrar anlatmama gerek yok. Anlamıyor zaten cahiller. Biz işte dedelerimizden, ninelerimizden böyle duyduk diyorlar. Dedelerinin hoca zannettikleri sözde hocaların foyaları ortaya çıkıp takkeleri kafalarından düşünce dedeleri ve neneleri olayı yanlış anlamış. Dokuzuncu sorumuz, Hüseyin Nihal Atsız neden Vahdettin yurttan sürgün edildi demiştir. bin dokuz yüz yirmi ikide Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından tahttan indirilmiş ve on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide Türkiye'den ayrılmak zorunda kalmıştır. Evet, zaten gitmek istemiyor muydu? Niye ülke işgal altındayken apar topar gitti? Kendi canı için. Damat Ferit'le birlikte İngilizlere övgüler sunan bir padişah istediği yere gönderilmiş. Bu kadar. Bu söz bence yeter. Nihal Atsız'ın şu sözleri de var. Vahdettin hain değil vatanseverdir. Anadolu'da harekata başlamaları için güvendiği komutanları göndermiştir. Mustafa Kemal Paşa'ya Anadolu'ya gidip teşkilat kurması için kırk bin altın vermiştir. Sultan Vahdettin bir hain değildir. Olamaz da çünkü o bir Osmanoğlu'dur. Yani Osmanoğlu olan hiç kimse <laughs> hain olamaz gibi bir söz. Neyse. Bana göre devleti dıpadızlak bırakıp korktuğu için kaçan birisi haindir. Zaten bu iddiayı daha önceden çürütmüştüm. Vahdettin bizzat kendisi göndermediğini söylüyor. kırk bin altın verildiği de yalandır. Nihal Atsız'ın şiirleri iyidir. Lakin açık söylemek gerekirse bir seküler milliyetçi olarak ben Nihal Atsız'ı çok sevmem. Çünkü bazı cümleleri benim hoşuma gitmez. Nihal Atsız'ı da Hitler'i de okurum ama sempatizanı olmam. Bazı olanlar var. Onlarla da muhataplık kurmuyorum zaten. Bu kadar. onuncu ve son sorumuz, Şalcı Bacı neden asıldı? Şalcı Bacı'nın idam edilen ilk kadın olduğunu, bazıları şapka kanunu nedeniyle idam edilen tek kadın olduğunu, bazıları da siyasi bir suç sebebiyle asılan ilk kadın olduğunu iddia etmiş. Böyle bir kadının asıldığına dair idam edildiğini gösteren hiçbir tarihi bilgi ve belge bulunmuyor. Eldeki tek bilgi Erzurum'da idam edildiği rivayet edilen Şalcı Şöhret diye bir isim. Ancak bu bilgi de kanıttan yoksun. Ki bu kanuna uymamanın cezası idam değil ki. Sorulardan mantıksızlık akıyor.
Şalcı Bacı diye bir karakter uydurmuşlar. Erzurum'da patlak veren şapka olaylarını incelediğimizde de Şalcı Bacı'nın adına rastlayamıyoruz. Ne resmi kayıtlarda ne gazete haberlerinde böyle biri var. Sadece yerel tarih üzerinde bazı yazarların araştırmalarında Şalcı Bacı'nın adı geçiyor ama şal örüp satarak yetim çocuklarına bakmaya çalışan mübarek bir kadın olarak değil, Ermenilere hafiyelik yapan kötü bir kadın olarak, rivayete göre Erzurum'da genel evi işleten Fesli Kadın adında bir kadınla birlikte iş yapan Şalcı Bacı, bohçacılık yaptığı için her yeri bilir. Kimin kızı, kimin gelini veya kimin ne kadar parası varsa Ermenilere bildirirmiş. Munise isimli bir kadınla birlikte Ermeni komitacıları toplandığı bir kahveye hafiyelik eden Şalcı Bacı, Türk direnişçileri buraya ihbar eder, Türk evlerini basan Ermenilerin yanında bizzat bulunurmuş. Görüldüğü üzere birkaç rivayet dışında Erzurum yakın tarihinde Şalcı Bacı'ya ait hakkında bir kayıt yok. Fotoğraftaki kişiye gelirsek, o fotoğraftaki kişi Hasan kızı Fatma'dır. O da şapka kanununa muhalefetten değil cinayetten idam edilmiştir. Isparta'nın Darıbükü köyünden Hasan kızı Fatma, aynı köyden Toptaşağıloğlu Eşref'in karısı Ümmü Saniye'yi Eşref'in bir başka kadınla evlenmesi için öldürmüştür. Ne İstikbal Mahkeme kayıtlarında ne de dönemin gazete haberlerinde Şalcı Bacı diye biri yoktur. Türkiye'de idam edilen ilk kadın Ispartalı Hasan kızı Fatma'dır. Şalcı Bacı meselesi tamamen uydurmacadan ibarettir. Bu kadar. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkürler. Kanala abone olup yorumlarda siz de görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz.